Arkadaşlar Taşköprü'de Donalar Köyü'ne geldik. Burada Türkiye'nin, Anadolu'nun en büyük kaya mezarı var arkamızda. Ben ilk defa gördüm. Üstündeki freskolar çok güzel, bozulmamış. Lütfü Bey'den şimdi burayla ilgili bilgi alacağız. Lütfü Bey, anlatın bize, yani burası hangi döneme ait, ne gibi özellikleri var?
Efendim buranın asıl ismi Kale Kapı diye geçiyor. Bölge Paflagonya'nın yerel krallıkları döneminden kalma, milattan önce 7. yüzyıldan kalma olduğu tahmin ediliyor. Ve üstündeki buranın özelliği şu, hem büyük hem de üstündeki resimler yüzünden Anadolu'nun tek örneği olarak gösteriliyor. Çünkü üstünde unicorn'un, bakın tamamlanmamış en sonda. Yine gördüğünüz yukarıda Herkül'le Nemea Aslanı'nın hemen orta Nemea Aslanı'nın resmi var.
Herkül'le Neme
Tam böyle
belirgin gerçekten.
yine üstte en üstte kartal ve altında aslanlar var. Evet.
Kartal'ın tek kanadını gördüm. Şuradaki boğa, aslan çok.
Yine boğa heykeli ve diğer hayvan figürleri, aslan figürlerinden dolayı Anadolu'da tek gösteriliyor. Tek bir medeniyetin izi de değil o resimler. Birçok medeniyetin izi var. Bu yüzden zaten bölgeyi niye seçtiklerini de şöyle anlayabiliriz. Burası bölgenin en dar yeri. Bu bölgeyi tuttukları zaman bu vadiyi, dolayısıyla bu ovayı da tutmuş oluyorlar. Askeri ve stratejik bir nokta ayrıca. Bölgesi böyle enteresan bir yer.
Şimdi buranın girişi sanki yok gibi buradan, doğru mu?
Üstten girişi var, tüneli var. İçeri doğru giriyor. Karşı tarafta da aynı şekilde merdiven basamaklarıyla bir giriş var. Burası da yine bölgenin üstte aslında gösteremediğimiz yerler var. Hamam var. Yine bölgeden çıkarılan tuğlalardan falan burada bir ciddi bir yerleşim olduğunu anlayabiliyoruz.
Anladım. Peki biz tabii göremiyoruz.
Evet, maalesef değil.
İnsanlara açık bir yer değil.
Değil. Zaten maalesef Anadolu'daki mezar hırsızlıklarını biliyorsunuz. Buralarda da pek mezarın içinde hiçbir şey yok. Ve yüksekliği de zaten girilmesin diye bu şekilde yapılmış kaya mezarları biliyorsunuz.
Peki şöyle söyleyeceğim. Onlar, o kişiler girdiklerine göre <coughs> üstten Bunu daha önce keşfetmiş mezar hırsızları veya işte evet, evet yapılıyor, yapılmış ama yine de çok güzel korunmuş.
Yani mezar hırsızlarının artık birçok yöntemi var. Burada söylemeyelim biz tabii. Maalesef yapılıyor. Yine de bugüne kadar en azından resimler belirgin bir şekilde ve yani dünya gözüyle bir kez mutlaka görülmesi gereken bir yer. Yani burayı mikro milliyetçilik yapmıyoruz. Türkiye için bu bölge, Taşköprü bölgesinin tanınmaması ciddi bir kayıp diye düşünüyorum. Bu benim görüşüm tabii.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık arkadaşlar. Geldiğiniz zaman buraya nasıl gelirsiniz bilmiyorum. Özel aracınızın olması lazım. Yani turlar falan sizi buraya getirmiyor. Şimdi benim kanalın en önemli özelliği, ben kimsenin gitmediği yerlere gidip <laughs> kimsenin görmediği şeyleri göstermeye çalışıyorum.
Evet.
Bu da onlardan bir tanesi oldu. Bugün yine bir ilk oldu.
Teşekkür ediyoruz biz de sizlere.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Şimdi Taşköprü'de gezecek dediğimiz çok yer var ama burayı mutlaka görün. Görmeden gitmeyin diyoruz. Şimdilik buradan size söyleyeceklerimiz bu kadar. Arkadaşlar tekkemize geldik. Bu tekkenin çok önemli özellikleri var. Yine Lütfü Bey yanımızda. Kendisi bize anlatacak. Taşköprü'de çekimlerimiz devam ediyor. Evet Lütfü Bey. Neredeyiz şu anda?
Evet Senem Hanım, şimdi Taşköprü'de Tekke Türbesi'ndeyiz. Hüsamettin Çoban Bey Türbesi'nde. Bölgeyi Danişmentler ele geçirdikten sonra Bizanslıların 15 yıl yine kadar eline geçiyor bölge ve Karadeniz'deki bir ticaret gemilerimize bir saldırı olduğunu duyunca Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat emiri olan Hüsamettin Çoban Bey'i gönderiyor. Ve bütün Sinop'ta gemiler geliyor ve Kırım'da Suduk denen bölge ele geçiriliyor ve bütün Batı Karadeniz dolayısıyla ele geçirilmiş oluyor. Bu bölgeyi ele geçiren Beylerbeyi burada ikinci sandukada yatan Şeyh Hüsamettin Çoban Bey. Çobanoğlu Beyliği'nin kurucusu. Yanında da oğlu Alp Yürek ve ailesi yatıyorlar, meftunlar.
Evet, çok güzel.
Bütün bölgeyi Batı Karadeniz'e ele geçirip ve Türklerin burada artık bugüne kadar Türk yurdu olmasına Anadolu'nun yine sebep olan kendisidir ve gördüğümüz yerde yatmaktadır.
Arkadaşlar koskocaman Çobanoğlu Beyliği'nin
Kurucusu.
Kurucusu.
Evet, Hüsamettin Çoban Bey, Beylerbeyi, Uç Beylerinin beyi kendisi, evet.
Ya da burada. Bakın. Evet, hatta neydi? Ertuğrul Gazi'nin dahi kendine,
Ertuğrul Gazi Uç Beylerinden biri düşünün yani.
Ertuğrul Gazi bile ona bağlı.
Evet efendim.
Çünkü bu nedir? Beylik. Beylik olunca uç beyleri de kendisine. Ama tabii Ertuğrul Gazi döneminin hangi dönemi onu bilmiyoruz. Kendileri beylik kurmadan önceki dönemden bahsediyoruz.
Evet, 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 evet efendim, evet.
Evet, devam edelim. Eşi,
Oğlu Alp Yürek ve eşi tebaası burada yatıyorlar. Ailesi. Ve çok ne yapsak, ne etsek haklarını ödeyemeyiz.
evet.
Anadolu'nun Türkleşmesinde işte bu beylerimiz bize sadece hatırlamak düşüyor dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi Taşköprü'ye geldiğiniz zaman eğer bizim kanalımızı takip ediyorsanız, tarihe düşkünlüğünüz varsa veya biz işte Kastamonu'ya geldik, hangi ilçesine gitsek, ne yapsak, nerede ne vardır diyorsanız Taşköprü ilk geleceğiniz ilçesi olmalı. Çünkü Çobanoğlu Beyliği'nin kurucusu burada. Pompeiopolis var, müze var, Taşköprü çok güzel.
Evet.
Şimdi biz o tarihi Pompeiopolis'e geçeceğiz. Arkadaşlar Pompeiopolis'e geldik ama tabii şimdi burada biz sadece müze kısmını sizlere göstereceğiz. Üstü kapalı olduğu için oralara yazın, yani havaların daha sıcak olduğu zamanlarda gidebiliyoruz. Kazı çalışmalarının yapıldığı yerlere.
Evet Seren Hanım, ben onu diyecektim şimdi. Şehrimiz 3000 dönüm bir alan üzerine kurulu ve açmalar var. Mesela şurada da var bir tanesi, tiyatro açmamız var. Orada 4000 metrekarelik bir villa açması var. Maalesef 2000 yıllık bir şehir olduğu için oksijenle temas edince boyalar özelliğini kaybediyor.
Evet.
Böyle bir sıkıntımız var. Ben size o yüzden şu anki tanıtım, burası tanıtım bölümümüz.
Evet. Oradan çıkan malzemelerin olduğu.
Çıkan malzemeler hepsi tabii ki burada yok.
Tabii.
Hepsi değil, hepsi orada yerlerinde. Burada bazı örnekler var.
Evet, şimdi anlatalım birazcık arkadaşlar.
Burası evet. Şehrimizi hemen hızlıca anlatayım size. Efendim, Şehri anlamak için ilk önce bir tabi haritaya bakmak lazım. Paflagonya bölgesi görüyorsunuz bu bölge. Şuradaki kırmızı bölge. Ayrıca daha önceki ismi de Pontus. Pontus Kralı Mitrades'i Pompeius Magnus, şurada gördüğünüz resmini. Pompeius Magnus milattan önce 64 yılında burada yeniyor. Pompeius Magnus'un şöyle bir özelliği var. Sezar'dan sonra gelen bir komutan, kuvvet anlamında. Yani çok kuvvetli bir insan. Ve o yüzden zaten Roma'nın uçları olduğu için bu bölge ve Pompeius Magnus başına bela olduğu için Roma'nın bu bölgede Pompeiopolis'in olduğu, yani Taşköprü'nün olduğu yerde Pompeius Magnus yeniyor ve bu bölgeyi fethediyor. Ve şu kırmızı noktalarda gördüğümüz 7 tane yeni şehri de kuruyor. Düşünün Amisos, Samsun, Amasya, efendim Sinope, Amastris, Amasra, Filyos, bütün bölge yani şunun ismini sayabildiğim bütün bölge ona ait ve burada şehri kuruyor. Ve Bizans döneminde de dedim demin konuşmuştuk, piskoposluk merkezi, yani Metropolis Sebaste diyorlar bölgeye.
Evet.
Burada yine bu bölümde görüyorsunuz küpler. O zamanın saklama kapları bunlar aslında buzdolapları zamanı, öyle söyleyelim.
Şu.
Büyük küpler, evet.
Bir saniye, şuna bir dokunmak istiyorum.
<laughs> Tabii. Şöyle buyurun.
Saklama kapları üstüne.
Saklama kapları bunlar. Bunlar mezar.
Bunlar mezar.
Mezarın kapakları. Evet.
Onu anlamaya çalışıyorum diyorum. Allah Allah yani.
Evet, hayır, hayır, bunlar şunlar.
Tamam, şunlar saklama kabları.
Evet, bunlar mezar stelleri.
Bu şeylerin, taşların üstündeki yazan yazılar
Yazılar genelde bakın şuradaki duvarlarımızda, çünkü bayağı yazımız var.
şey mi? Latin, yok Latin demişim.
Grek kökenli evet kelimeler.
Grek kökenli, belli zaten taşlar, evet.
Evet. Taşlarımızda.
Bunların hepsi Pompeiopolis'ten çıkartılmış özel
Evet. Bu bölüm mezar stelleri bölümümüz.
mezar stelleri.
Evet. Şu çok ilginç. Bakın şurayı size hemen hızlıca anlatayım. Bakın burada şu mezar taşı çok enteresan. Burada kadının elleri, bu eşi Kenise diktirmiş bunu.
Eller var.
Yani erkeklere buradan <laughs> söyleyelim. Bakın ne kadar kıymet veriyorlar eşlerine.
Kadın eşine mezar taşı.
Hayır, erkek eşine.
Ha, erkek eşine.
Onu
Öldü diye sevinmiş olabilir mi?
artık <laughs> sizin bakış açınıza bağlı.
<laughs>
Onunla anlayışlı ve dindar bir şekilde yaşayan eşlerin en tatlısı Kenis için kocası bu steli hatırasına diktirdi diyor. Bakın burada yazıyor zaten. Burada kadının elleri, bu kirmen diyoruz biz buna, hani çıkrık. Ondan sonra bu kadının aynası, efendim tarağı. Burada çok güzel. Onun anısına bu steli diktirmiş. Elimize sağlam geçen
En önemli şu da güzelmiş.
stellerden birisi efendim.
Üzerindeki bu kaktüs mü bir şey, sonsuzluk. Bunların bir özel şeyleri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Onu tabii daha iyi biliyorlar arkeologlarımız tabii.
Sanat tarihçiler, arkeologlar tabii arkadaşlar daha iyi bilir. Bir şeyi biliyorsak biliyoruz, bilmiyorsak bilemiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle biz bazı motiflerin anlamını arkeologlarımız kadar bilemeyiz.
Bazı motiflerin, evet.
O konuda da bir iddiamız yok zaten. Evet, burada efendim devam ediyoruz.
Şu çok güzel.
Burada şunu söyleyebilirim bununla ilgili.
Ne anlatılıyor acaba?
Şuradaki yazı çok enteresan. Bu tiyatro bölümünden çıktı.
Yollar, Roma'nın yollarından sorumlusu yazıyor burada. Bakın. Yani bu ne demek? Zamanının Ulaştırma Bakanlığı Selen Hanım burası. Yani burada zamanının Ulaştırma Bakanlığı'nın yazısı yazıyor. Yani burası bir yönetim merkezi olduğu için yani buradaki yollardan sorumlusu diye bir yazı yazıyor burada.
Çok güzel işlemeler.
Evet efendim. Buradaki motifleri de evet şöyle geçelim.
Geçelim şöyle.
Evet, size Kent Tarihi Müzesi'nde bahsettiğimiz bir asıl önemli iki yazı vardı.
Şu.
Şu iki yazı size. Yani bunlar her yerde Roma kentlerinde biliyorsunuz hep bulunan şeyler. Ama şu iki yazı çok önemli. Bakın ne diyor burada? Bakın festivalleri anlatmıştık hatırlıyorsanız.
Ha festivaller.
Festivallerde yapılan harcamalar şu iki taşta Selen Hanım yazıyor.
Evet.
Burada da yazının bakın 30 gün şu kadar drahmi, işte meclislere şu kadar drahmi, bakın elma ve ziyafetler için işte yakın hepsi yazıyor.
Bildiğiniz festival yapmışlar. Ne yiyecekler, ne içecekler, her şeyi anlatmışlar.
Panayır, panayır biz eskiden
Biz festivalleri biz ürettik, türettik falan diye düşünmeyelim arkadaşlar.
yani biz yapmışlar ve biz devam ettirmişiz.
Zamanında yapıyorlarmış. <laughs> Çok güzel.
Evet burada.
Buradaki yazılar da yine çok güzel.
Evet burada hepsi yazıyor. Yazılarımız burada duvarlarımızdaki yazılarımız da mevcut. Burası yine görüyorsunuz hudut nişanı, bir mil taşı, özür dilerim, mil taşı şuradaki gördüğünüz.
Ha evet, evet.
Evet. Burada bunlar her Roma kentinde bulunan süslemeler zaten. Ama burada dedi sütun başlıklar yani evet.
Sütun başlıklar zaten çok meşhurdur arkadaşlar.
Evet.
Gittiğimiz camilerde de ben size anlatıyorum genellikle. Sütun başlıklarını devşirme malzeme olarak kullanılıyorlar.
Evet.
Burada da var.
Kesinlikle.
Buranın girişinde de var.
Kesinlikle.
Birçok yerde bu devşirme malzemeleri camilerin girişinde, az önceki aşağıda tekkenin girişinde de o devşirme malzemeyi kullanmışlar.
Evet, evet. Kullanmışlar.
Genellikle işte o dönemde demek ki yağmalama veya işte o dönem bitip de artık yeni bir dönem başladığında bu malzemelerin çoğu ortalarda kalmış. Bulan da bulduğu yerde inşaata katmış, koymuş.
Yani
Var yani birçok yerde.
depremlerde, yangınlarda, böyle felaketlerden sonra tabii birçok medeniyet birbirinin şeylerini kullanmış efendim.
Evet.
Evet efendim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Var mı başka?
Son şurada bir mozaiğimiz var.
Tamam, onu da gösterelim.
Hemen gösterelim. Şu an sembol olarak kullanıyoruz.
Tamam, onu da gösterelim. Tabii, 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 tabii.
Taşköprü'nün 4000 metrekarelik villanın şu an 2000 metrekaresi açıldı ve bu gördüğümüz bir tanrıça motifi, mutluluk tanrıçası.
Evet.
Biz bunu Taşköprü Belediyesi'nin yine tanıtımlarında kullanıyoruz. Bu mozaik yani Gaziantep Zeugma kadar olmasa da bu mozaik şu an Arkeoloji Müzesi'nde Kastamonu'da bunun gibi mozaikler çıkıyor villadan.
Evet, yani Gaziantep Zeugma, evet çok güzel.
Sadece bir villadan. Düşünün.
Orayı mutlaka arkadaşlar
Sadece bir villadan çıkıyor ama şimdi maalesef kapalı.
kapalı.
Açmalarımızın üstü bozulmasın diye kapalı.
Şu an müze kısmı açık sadece. Bu malzemeleri görüyoruz.
Evet, evet.
Açmaların olduğu şey, bakın az önce göstermiştik.
Evet. Evet, mesela tiyatro bölümü.
Burası mesela gezebileceğiniz bir yer.
Forum, evet, evet.
Şunlar o saklama kapları çok büyük. Bakın görüyor musunuz? Yani o dönem insanlar bir şekilde bunların içine yiyeceklerini, içeceklerini koyup tonlarca saklıyorlarmış.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Evet efendim.
Şartları düşündüğünüz zaman zor olsa da demek ki bir şekilde Hallediliyormuş. Güzel bir müze. Ben burayı ilk defa gördüm. Hoşuma da gitti açıkçası.
Evet.
Ama tabii orayı da merak etmiyor değilim.
Etmiyor değiliz.
İnşallah bir döner.
İnşallah yazın daha iyi görebiliriz.
İnşallah. Peki arkadaşlar, şimdilik bu kısmı, bu bölümü bitiriyoruz. Haftaya yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz Lütfi Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok mersi. Teşekkür.